Merhaba arkadaşlar. altı yaş doğum günü. Fatih Selim'in bir, iki, üç, dört, beş bütün doğum günlerini paylaştık. Hepsini kanalımızda görmüşsünüzdür.
Benim en güzel çekim böyle.
Bu seneki doğum günümüzde Minecraft konseptli oldu. Fatih Selim'in teyzesi hazırladı bu konsepti.
En güzel çekim böyle.
Bakın Enes abi var, biliyorsunuz değil mi?
Creeper yapıyor bu da. Hangi buluyor?
Enes abinin annesi yaptı bütün her şeyi.
Hayır, uçuyor benim kafam.
Sürpriz. Çok mutlu çocuklar. Bakın herkes burada. Yusuf, Ömer, Fatih Selim, Enes'le Hamza Arda da burada.
Uçuyor benim kafam. Kapla uçuyorum.
Dur onları da çağıralım. Enes, Enes, Hamza Arda doğum günü partisinde neredesiniz siz? Hadi gelin bakalım.
Yusuf Yusuf.
Koş koş koş, gelsinler hemen.
Yusuf Yusuf.
Gelin bakalım çocuklar, çabuk çabuk, sizi bekliyoruz. Siz nasıl olmazsınız partimizde? Bakın yaşasın, Enes geldi.
Vay. Ay Creeper.
Oğlumun kankisi, Yusuf'un abisi.
Çok güzelmiş.
Ay ay ay.
Steve de var.
Bunu tanıyor musun? Aa, altı düştü.
Aa.
Olamaz. Fatih Selim'in altısı düştü.
Hemen kaldırmam.
<laughs> Neyse, ışıkları patlamadı neyse ki.
Aynen.
<laughs> Enes şu kim?
Vay.
Sana şunu soralım.
Hangisi?
Şu kim?
Bu Steve, bu da Alex.
He, Fatih Selim onu bilememişti. O yüzden sana soralım dedik.
Aynen.
Bir de diğerlerini de bir izle, inceleyelim.
Ya Creeper'a ne yaptın?
Kim var orada?
Bu Enderman.
Katlı.
Bu
Evet.
Creeper'ın kafası bayrak olmuş.
galiba va- bu vahş, vahşi kedi galiba.
Ama Enderman'in gözleri yanlış olmuş.
Aynen kedi var.
<laughs> Gözleri yanlış olmuş diyor.
Elmas kılıç var.
Bak nasıl yanlış olmuş?
Aa, aslında düzgün olmuş.
Nasıl olmuş yanlış? Anlayamadım ben.
Hayır, Enderman'in gözleri mor olması
Hamza Arda da geldi,
Ben de geldim.
gerekiyor.
yaşasın. Bence bir alkışı hak etti Hamza Arda artık. <laughs> Benim oğlumun abileri olmadan doğum günü partisi mi olur?
Uçuyor bu aşı.
Aynen.
Ömer, bunları sen say bakalım, kim bunlar?
Aynen. Creeper'ı yiyebilir miyiz?
He?
Patlamaz değil mi?
Creeper hangisi?
Hayır, hayır. Bu pop.
Patlamaz değil mi? Yiyebiliriz.
O mu?
<laughs>
<laughs> Minecraft çok mu güzel bir oyun çocuklar?
Ya bu her şey
Evet. Biz
Evet.
bozuyor.
bu video açılana kadar Minecraft oynuyorduk.
Oynama.
Vay çocuklar Minecraft oynamayı çok seviyorlarmış.
Enderman'in gözünü yedi.
Bakın buraya Fatih Selim yazmışlar. Enes gördün mü?
Aa çok güzel.
Her şeyi bozuyor bu.
Fatih Selim yazıyor. Kılıç var, kılıç. Bu Minecraft kılıcı mı?
Aa Fatih Selim level altı olmuş.
Oo, çünkü altı yaşında. <laughs>
Aşağıda da Minecraft yazıyor.
Evet, burada da bak onun karakterleri var.
Minecraft artı.
T N T dikkat edin, patlatmayın sakın T N T.
Oy sakın patlatmayın bombaları.
Ha!
<laughs>
Ben çakmakla yaptım bir bebek.
Aa.
Ömer, sana da Minecraft'lı pasta doğum günü yapmıştık değil mi teyzem?
Takla takla takla.
Sana da yapmıştık böyle bir pasta.
Patlatma.
Evet.
Yaşasın.
Üç tane patlıyor.
Yusuf'un doğum günü de pazar günü çocuklar. Yusuf, doğum günü partinle alakalı bir fikrin var mı?
Ee, yok.
Neyle yapacaklar acaba sana?
<laughs>
Ha? Fatih Selim'inki sürprizdi. Biz hiçbir şeyi bilmiyorduk. Enes abinin annesi her şeyi bizim için programladı.
Evet, annem yapmış bunu.
Sürpriz yaptı, kurulumu yaptı, biz öyle gördük.
Evet.
Bakın ne kadar güzel altı yaş pastası.
Bu her şeyi bozuyor baba. E bunun gözü nereye gitti?
Evet, harika oldu. Şimdi duygularınızı tek tek alalım.
Fatih Selim'i yedi.
Enes, sen ne düşünüyorsun bugünle alakalı?
Ya Fatih Selim.
Bence harika olmuş. Minecraft'ı zaten çok severim. Çok beğendim pastası bile.
Fatih Selim Enderman'in gözünü yemiş.
Peki Hamza Arda'ya soralım. Hamza Arda, sen ne düşünüyorsun?
Süper olmuş ya.
Fatih Enderman'in gözünü
Beğendin mi?
Harika.
yemiş.
Ah, gözünü yemiş.
Ama ne yapayım? Var, Mor da gözlü.
Pasta keseceğiz. Bir kesseydik keşke. Şimdi pastayı keselim mi çocuklar hep beraber?
Tamam, keselim.
Evet.
Yaşasın.
Evet.
Pasta keseceğiz şimdi. Ben hemen e, hazırlıklarımı yapıp geliyorum.
Tamam.
Çocuklar sizi şöyle yan yana alayım, bir de fotoğraf çekeyim, olur mu? Bana bakın.
Bozuyorsun.
Arkadaşlar doğum günü partimizi bize eşlik ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Sevgiler, selamlar gönderiyoruz. Hoşçakalın çocuklar.
Bay bay.
Bay bay. Bir sonraki videoda pastamızı keseceğiz. Bizi izlemeye devam edin, olur mu?